Merhaba arkadaşlar, ben Ali Karaca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kanadalı ünlü bir outdoor firması olan Arc'teryx'in Slingblade Shoulder Bag dört litrelik çantasını tanıtacağım. Öncelikle markanın kendisinden bahsetmek istiyorum. Arc'teryx markası Kanada menşeli bir marka ve outdoor ürünlerinde, tırmanma ürünlerinde birinci ligde top koşturan dünyanın en büyük firmalarından birisi arkadaşlar. Ürettiği her üründe en üst kaliteyi hedeflemiş bir marka. Arc'teryx markası o kadar büyük ki Gore-Tex firması sırf Arc'teryx için özel olarak farklı türde kumaşlar bile üretiyor. Marka ismini ve amblemini bilinen en eski kuş cinsi olan ve bizim fosil kaynaklarından öğrendiğimiz, bildiğimiz Archaeopteryx denilen e, geçmişte yaşamış bir kuştan almaktadır. Ne yazık ki Arc'teryx markasının Türkiye'de bir mağazası yok. Bu çanta dört litrelik bir çanta ve birazdan tanıtıma geçtiğimizde içerisinin ne kadar kullanışlı, ne kadar çok göze sahip olduğunu göreceksiniz. Ayrıca benim dört senedir kullandığım başka bir Arc'teryx Slingblade çantam var. O da bu. dört senedir hiçbir yıpranma, hiçbir sorun olmadı bu çantada. Bu ise yedeği arkadaşlar, duruyor. Ee, ürün gri rengi olanı, siyah rengi, kırmızı renkleri de mevcut. Ama ben en çok bu rengini sevdiğim için bu rengini aldım. Evet, hazırsanız gelin birlikte çantayı inceleyelim arkadaşlar. Çantanın ön yüzü, gördüğünüz Arc'teryx'in sembolü. Şurada bir tane bölüm var. Evet, burası çeşitli eşyaları koyabileceğiniz orta genişlikte bir bölme. Hemen şurada gördüğünüz bir bölme var. Evet. Burada anahtar takabileceğiniz bir ip mevcut. Gri renk olan çantada bu ip kırmızı renkte. Şu bölümde çeşitli eşyaları, kalem falan koyabileceğiniz bir bölüm var. Şurada gene kalem, telefon koyabileceğiniz bir bölüm var. Aynı şekilde şurada da öyle. İçerisi çok geniş. İçerisi çok geniş. Ve herhangi bir şey koyduğunuzda burası hafif şişerek burayı topluyor. Fermuarlar Y K K fermuar.
Öndeki iki bölmeden sonra gelelim asıl orta bölmeye. Orta bölmede iki tane fermuar var bu şekilde. Bunları açtığımızda bizi çok derin bir yer karşılıyor. Gördüğünüz dört litrelik kocaman bir çanta. Şu bölüm İnternette söylendiğine göre tablet taşımak için bölüm. on bir inçe kadar tabletler çok rahat bir şekilde buraya sığabiliyor. Bir iPad Air'ın içinde nasıl durduğuna bakalım. İşte gördüğünüz gibi bir iPad Air'ı çok rahat bir şekilde aldı ve burada kocaman bir boşluk halen var. Çantanın içinde şurada bir göz daha var. Burası, burası gözlük bölümü. Gözlüklerimizi buraya koyabiliyoruz. Hemen gözlüğümüzü de koyalım. Nasıl durduğunu görelim. Buraya koyduktan sonra fermuarı kapatıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi içerisine bir adet cüzdanı koyacağım. Ve bir adet Stanley Switchback termos sıfır nokta kırk yedi milimlik termosu koyacağım. Hala kocaman bir boşluk var. Ve çantayı kapatıyorum. Bu şekilde. Şu bölüm yumuşak güzel bir malzemeyle kaplı. Burada bir askılık var. Bu askılık bisikletle seyahat ederken ya da herhangi bir yere tırmanış yaparken, yürüyüşte, aktivitelerde bunu belinize sarmaya ya da çeşitli aletlere dolamaya yarıyor. Bakın burada bir kanca var. Bu kancayı çıkartıyorum. Bu şekilde. Şu anda bu kanca çıktı. Ve bunu genişletip genişlettikten sonra buraya takabiliyorsunuz tekrar. Yoğun aktivitelerde belinizde sağlam bir şekilde durmasını sağlıyor. Askılığı kullanmak istemediğiniz zamanlarda bunu şöyle bir araya getirerek şuradan içeriye sokabiliyorsunuz ve çantayı bu şekilde çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz.
Şurada bir telefon gözü var bu bölümde. Bu yeni nesil telefonları pek alamaz. Çünkü e, zamanına göre birazcık dar yapılmış. Ama Mi gibi bir telefonu çok rahat bir şekilde alabiliyor ve içerisine yutuyor. Almak istediğinizde de bu şekilde alabiliyorsunuz. Güzel, sağlam bir tutamaçı var. Bu şekilde tutabiliyorsunuz. Tutmak çok kolay. Aynı zamanda omuza gelen kısımda bir omuz askılığı var. Yumuşacık, çok sağlam, çok dayanıklı ve buradan ayar yapılabiliyor. Buraları ayarlanabiliyor. İstediğiniz gibi bunu ayarlayıp boyunuza göre düzeltebiliyorsunuz. Evet, burada da eski ve yeni çantaları bir arada görüyorsunuz. Yeni olan, hiç kullanılmamış olan Arc'teryx ve dört senedir kullanılan ve hiçbir şekilde yıkanmamış ve en iyi şekilde formunu koruyan eski çantam. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çanta ile ya da marka ile herhangi bir sorunuz olacak olursa videonun altına bırakabilirsiniz. Sizler için bunları cevaplayacağım. Görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.